Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Vücubun taalluk ettiği fiil vaciptir. Vacibin hükmü dahi amelen farz gibi olmak. Ameli bakımdan vacip aynı farz gibidir. Yapılması gerekir. Yani fiiline sevap ve bila uzur terkine ikab terettüp etmektir. Yapıldığı zaman sevap kazandırır. Mazeretsiz terk edilirse bir vacip, o zaman kişi günah olur. İtikaden farzın hükmü gibi değildir ki. İtikaden, inanç olarak farzın hükmü gibi değildir. Mesela farzı inkar eden, farza inanmayan kimse dinden çıkar, kafir olur. Ancak vacibin inkarcısı dinden çıkmaz. Vacibin münkiri ikfar olunmaz. Muhaşşi merhum vudu faslında zikretmiştir ki, Muhaşşi merhum Ahmet Tahtavi abdest bölümünde zikretmiştir ki, farzın mucibe ilmi bedihi olan kat'isi, yani zahiri, açık, kesin bilgi gerektirici olan kat'isi ve delili kat'i ile sabit olduğu halde, kesin delil ile sabit olduğu halde içinde şüphe bulunduğuna mebni zannisi vardır. Şimdi farzın kat'isi var, bir de zannisi var diyor. Farz-ı kat'i dediğimiz şeye farz-ı ilmi de denir. Farz-ı kat'i, farz-ı ilmi veyahut da diğer adıyla inkar edilmesi kişiyi dinden çıkarır. Ancak farz-ı zanni dediğimiz, diğer ismi de farz-ı ameli. Bu farzı inkar eden dinden çıkmaz. Şimdi buna güzel bir örnek verecek birazdan. Kısmı zannisine farz-ı ameli ismi verilir ki burada da dedi. Zanni farza farz-ı ameli denir. Niye farz-ı ameli deniyor buna? Çünkü amel edilmesi farz. Onun yapılması, işlenmesi farz. Ama diğerine farz-ı ilmi deniyor. Veyahut da farz-ı itikadi de denir. Çünkü ona inanmak, onun farz olduğunu bilmek, farz olduğuna inanmak da farz. Hem amel etmek farz, hem de inanmak, farz olduğuna inanmak da farz. İsmi verilir ki fevatıyla cevazın fait olduğu şey demektir. Yani kaçmasıyla cevazın da kaçtığı şeydir. Yani farz-ı ameli yoksa, bulunmaz ise bir ibadette, o ibadet de caiz olmaz, geçerli olmaz demektir. Onun da hükmü kısmı kat'i gibidir. Yani bu farz-ı amelinin hükmü aynı farz-ı kat'i gibidir. Şu kadar ki onun münkiri ikfar olunur.
Yani farzı kat'inin inkarcısı ikfar olunur, tekfir olunur, kafir olur. Bunun münkiri ikfar olunmaz. Yani farzı amelinin, farzı zanninin inkarcısı kafir olmaz. Tek fark budur. Az önce bahsettiğimiz gibi onun dışında aynıdır. Her ikisinde yapılması lazımdır. Mesela örnek versin. Erkan-ı vududan olan, abdestin rükünlerinden olan mesh-i ra's, başı meshetmek, aslına nazaran kısmı evvelden, aslına nazaran birinci kısımdandır. Birinci kısım neydi? Farz-ı kat'i veyahut da farz-ı ilmi. Yani hem onu yapmak hem de onun o farziyetine inanmak gerekir. Başı meshetmenin aslı, aslına nazaran dedi, burası önemli. Başı meshetmenin aslı inkar edilemez. Yani abdest alırken baş meshedilmez derse bir kimse, başın meshedilmesini inkar ederse kafir olur, dinden çıkar. Ama devam edecek olursak ve takdira nazaran, miktara nazaran yani kısmı thanidendir. İkinci kısımdandır. Başı meshetmenin miktarı vardır, takdiri vardır. Hanefilerde dörtte birdir. Farz olan nedir? Başın farz olan mes miktarı dörtte birdir. Şafilerde bu daha az bir miktardır. Bir kaç kıl parçası mesedilse yeter. Başka mezheplerde farklıdır bu miktar. Çünkü içtihada açık bir meseledir burası. Burası işin aslına değil de takdirine nazaran bakıldığında ikinci kısma girer. Yani farzı ameliye girer. Farzı zanniye girer. Dolayısıyla bunun inkarcısı kafir olmaz. Ki zaten İmam-ı Azam buna dörtte bir demiş. İmam Şafii başka bir şey demiş. Bir başka imam başka bir şey demiş. Geriye baktığımızda her biri zaten birbirinin dediğini inkar etmiş oluyor. Ama hiçbiri kafir oluyor mu? Olmuyor. Çünkü bu teferruattır. Burası içinde şüphe bulunan kısmıdır işte. Yukarıda bahsetmiş olduğu kat'i delille sabit ama içinde şüphe bulunan. Buna farz-ı zanni deriz veyahut da farz-ı ameli deriz. Farz ıtlak olunup da, farz kelimesi kullanılıp da ondan kat'i ile ameliye şamil olan mana kast olunduğu gibi hem kat'i hem de ameliye şamil olan mana da kastedilebilir farz denilirken. Vacip ıtlak olunup da, yani vacip kelimesi kullanılıp da ondan farz-ı ameli kast olunduğu dahi vardır. Vacipten de farz-ı ameli kast edilmiş olabilir. Bundan ötürü bazı ehli tahkik, bazı tahkik ehli, bazı derin ilim sahibi kimseler farz-ı ameli hakkında vacibin nev'i ekvası, yani vacibin en güçlü çeşidi, en üstün çeşidi ve farzın nev'i adafıdır demişlerdir. Farzın ise en zayıf çeşididir, türüdür demişlerdir farz-ı ameli hakkında.
Örneklere bakalım, vacibin örneklerine. Kurban kesmek vaciptir. Vitir ve bayram namazları kılmak ve garip muhtacına bakmak gibi. Yani yakın akrabalarından ihtiyaç sahibi olanlara bakmakla mükellef olduğun kimselere bakmak, bunlar vaciptir. Vacibin dahi alel kifaye olan kısmı vardır. Kifaye üzere olan, hatırlayacak olursak farz-ı kifaye vardı. Bu vacipte de vardır. Mesela Şaban ve Ramazan nihayetlerinde, sonlarında talebi rü'yeti hilal eylemek gibi. Hilalin görülmesini aramak, hilali aramak gibi. Şaban ve Ramazan aylarının sonlarında vaciptir. Bu da nasıl bir vaciptir? Vacibi kifayedir. Müslümanlardan bir grup bunu yaparsa diğerlerinden sorumluluk düşer. Bir ibadetin vacibatından, vaciplerinden birini terkin muktezası, bir vacibi terk etmenin gereği amden ise, yani kasıtlı bilerek ise keraheti tahrimiye ile mekruh olmak ve sehven ise, yanılarak ise namaz hakkında sücudu sehiv lazım gelmektir. Evet. Sünnet Hazreti Fahru Rusul'ün aleyhi ve aleyhissalatü vesselam, peygamberlerin efendisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin farz ve vacip olmayarak muvazabat buyurdukları, devam buyurdukları, yani nadiren terk ile beraber devam üzere işledikleridir ki sünnet-i müekkede dediğimizdir. Sünnet-i müekkede budur. Gayr müekkedeye müstahap ve mendup isimleri verilir. Evet, gayr müekked sünnete de müstahap mendup isimleri verilir. Nezdi ehli usulde, yani usul ehli nezdinde sünnet iki kısım olup bir kısmı sünnetil hüdadır ki mükemmilü dindir. Sünnetil hüda, hidayete ulaştıran, kurtuluşa ulaştıran sünnet demektir. Mükemmeli din, dinin ikmal eyleyicisi, dini kemale ulaştırıcı, kemale eriştirici demektir. Onun tariki, terk edicisi müstahikkı levm olur. Kınanmayı hak edici olur. Ezan, ikamet, cemaat gibi. Evet. Bunlar sünnen-i hüdadandır. Diğer kısmı sünnetü zevaittir. Sünnen-i zevait dediğimiz sünnettir. Bunun tariki, terk edicisi müstahik levm olmaz. Yani kınamayı hak edici olmaz. Ne gibi bunlar? Erkan-ı salatı tatvil, namazın rükünlerini uzatmak mesela. Ve Peygamber aleyhisselamın ekil ve şurp, yeme içme ve libas, elbise giyinme ve kuut ve kıyamca, oturma ve kalkmaca olan sireti seniyyeleri gibi. O değerli özellikleri, hayat tarzları gibi.
Ayette de geçtiği üzere Estaizu billah لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Andolsun sizin için Allah Resulü'nde en güzel bir örnek vardır. Örneklik vardır. Bir numaraya bakacak olursak bunda lafızı cem'in, yani sünnet-i zevaitte cemi lafzının ve mukabilinde bunun mukabilindeki sünnet-i hüdada ise lafzı efradın, müfret lafzın ihtiyarı tercih edilmesi bunun hikmetini söylüyor burada. Sünnetü zevaid dedi. Zaide demedi, zevaid dedi. Cemi kullandı ancak sünnet-i hüdada müfret kullandı, cemi kullanmadı. Bunun sebebi nedir? Böyle tercih edilmesi. Sünneti hüdanın kılletine, yani sünnet-i hüdanın az olduğuna ve sünnet-i zevaidin kesretine işarettir. Sünnet-i zevaidin de çok olduğuna işarettir. Kezâ fi haşiyeti nurul envar el müsemmat bi kameril akmar. Evet, bu kitapta da aynı şekilde geçmiş. Sünnetin mutlakı bizce mutlaktır ki, yani sünnetin mutlak olarak kullanılışı bizce, Hanefilerce mutlak geneldir yani. Ne demek? Sünneti hulefaya dahi şamildir. Halifelerin sünnetine dahi şamildir sünnet. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali radıyallahu teala anhum ecmaîn, bu dört halifenin sünneti. Bunlara da dahildir. Şamildir. Sünnetin dahi alel kifaye olanı vardır. Sünnetin de kifaye olanı vardır. Aynı farzın kifaye olanı, vacibin kifaye olanı olduğu gibi. Mesela Ramazan'ın aşrı ahirinde, son 10 gününde itikaf etmek. Bu sünnet, sünneti kifayedir. Ve teravihte cemaat olmak gibi. Cemaatle teravih namazını kılmak sünneti kifayedir. İki numaraya bakalım. Furuzda, farzlarda cemaat sünneti ayındır. Evet, farz namazlarda cemaat sünneti ayındır. Herkesin cemaat yapması sünnettir. Sünnetin hükmü fiiline farz ve vacipten az sevap terettüp etmek. Sünnet işlenirse farz ve vacipten daha az olan bir sevap terettüp eder. Bir numaraya bakalım. Çünkü eftali karabat furuzdur. Çünkü kurbetlerin, ibadetlerin, Allah'a yakınlık için yapılan ibadetlerin en üstünü, en faziletlisi farzlardır. Feraizin sevabına, farzların sevabına başka sevap muadil olmaz. Hiçbir sevap denk olmaz. Ve amden terkine, peki bilerek kasıtlı olarak sünnetin terkine ikab değil, yani azap değil, itap müterettip olmaktır. Yani azarlama, itap azarlama demek. Azarlama terettüp eder. Müstahap ki ona mendup dahi denir. Evet, Hazreti Sultan-ı Resul'ün, peygamberlerin sultanının aleyhi ve aleyhi mussalatu vesselam kah işleyip ve kah terk buyurdukları, zaman zaman yapıp zaman zaman terk ettikleri ve selefi salihinin sevip işledikleri ve tergib eyledikleridir. Rağbet ettikleri, teşvik ettikleridir. Bazı nevafili salat ve sıyam gibi, bazı bir takım nafile oruçlar ve namazlar gibi. Müstahabbın hükmü fiiline sevap terettüp etmek ve terkine itap terettüp eylemektir. Yani azarlama terettüp eylemektir. Müstahap sünnetten bir kısımdır ki Onun gayri müekkede nev'idir. Evet, gayri müekkede sünnete müstahap denir. Nitekim Muhaşşi merhum, Haşici Ahmet Tahtavi, şurutu tahrimede yani iftitah tekbirinin, tahrime tekbirinin şartlarında Dürer Muhaşşisi nev'den naklen zikretmiştir. Evet. Müellif dahi sünneti gayri müekkedeyi fasl-ı nevafilde, nafileler faslında bölümünde mendup unvanıyla yad eylemiştir. Sünnet-i müekkedenin terki mü'thim yani mucibi isim, günaha gerektirici olmak muhakkaktır. Buranın muhakkaktır olması icap eder. Allahu alem. Burada bir yazım hatası olmuş. Yani kesindir. Müekket sünnetin terkinin günaha gerektirici olması da bir gerçektir diyor. Müekket sünnetin. Adab-ı vudu faslında, abdestin adapları, edepleri faslında bölümünde dahi sünnete ve hükmüne dair kelam vardır. Evet. Mubah, mükellefin fiil ile terk beyninde, yapmak ile terk etmek arasında muhayyer bulunduğu şeydir. Mubah. Evet. Bunun hükmü fiilen veya terken sevap veya ikab olmamaktır. Yapılması veya terk edilmesinin dolayı sevap veya azap elde etmemektir. Azaba uğramamaktır. Eşyada sıfatı asliye budur. Eşyada, varlıklarda asıl olan sıfat budur. Yani mubahlıktır. Sure-i Bakara evailindeki Bakara suresinin başlarındaki Estaizu billahi Teala Huvellezî halaka leküm, o Allah sizin için yaratmıştır. Ma o şeyi ki fil ardı yeryüzündedir. Cemia hepsini. Yeryüzündeki her şeyi sizin için yaratmıştır. Ayet-i kerimesi tefsirine müracaat olunsun. Bu ayetten anlaşılıyor ki yeryüzündeki her şey insanlar için yaratılmıştır. O yüzden eşyada asıl olan mübahlıktır. Tefavutu ahval ile tabi bazı durumlarda mubah olan fiiller kişiye sevap kazandırabilir veyahut da kişiye günah kazandırabilir. Hallerin değişmesi ve niyetler ile bu ne yapar? Değişiklik gösterir. Nitekim hadis-i şerifte innemel a'malu bin niyyat buyurulmuştur. Ameller niyetlere göredir. Dolayısıyla mübah olan bir iş Allah rızası için iyi bir sebep, vesile olma yolunda yapılırsa kişiye sevap dahi kazandırılır. Yine tam tersine kötü bir vesile olma yolunda yapılırsa günah da kazandırır. Yine burada bir örnek verecek bize. Tefavutu ahval ile hallerin farklılaşması ile ahkam dahi mütefavit olur. Hükümler dahi ne olur? Farklılaşır. Mesela haram olmayan şeylerden ekil ve şürp mubahtır. Yemek içmek nedir? Haram değildir, mubahtır. Def'i helak için yani ölümü def etmek için adam ölecek, acından veya susuzluğundan ölecek. Bi kadril hace ihtiyaç miktarınca ekil ve şurp yeme ve içmek muharramattan dahi olsa farzdır. Yani haram olan şeylerden dahi olsa, haram olan bir yiyecek içecek dahi olsa ölümü def etmek için ihtiyaç miktarınca yeme ve içmek nedir? Farzdır. Normalde yeme içmek mubahtı ama bu durumda ne oldu? Farz oldu.
Malı gayır ise mütenavil tadmin eder. Eğer başkasının malı ise bu yediği, içtiği yiyecekler, içecekler onu yiyen kimse ne yapar? Daha sonra bu borcunu öder. Malın sahibine bu kullandığı, yediği, içtiği malın, içeceğin parasını öder. Abd-i mümin, mümin bir kul tenavülü farz ile farzı yapmak ile, yani bu farzı yemek ile, farz olan bu yeme içmeyi yapmak ile ne olur? Müsahap dahi olur. Sevap kazanır. Çünkü ölecek. Ölmemek için yemesi farzdır. Yediği zaman sevap dahi alır. Mümin kul. Ekil ve şurbun, yeme ve içmenin def'i tehlike mertebesinden ziyadesi. Yani tehlikeyi def etmek mertebesinden fazlası. Başka namazı kaim kılabilmek, namazı ayakta kılabilmek ve oruç tutmaya kolaylık gelmek mertebesine kadar mendup ve müstahaptır. Yani bu kadar yemek menduptur, müstahaptır. Semirmek için ekil mekruhtur. Semirmek için yemek mekruhtur. Doyduktan sonra ekil haramdır. Doyduktan sonra yemek haramdır. Meğer ki misafirini ikram için ola. Mesela yemek yemiştir, doymuştur ama daha sonra misafiri gelmiştir. Misafirinin yemesi için onunla beraber mecbur yiyecek, misafir utanmasın diye. O zaman doyduktan sonra yemesi haram olmaz. Misafirine ikram için yemektedir çünkü. Mubah meşruatın talisidir. Meşruların bir dalıdır mubah. Ve onlardan ma'duttur, onlardan sayılmıştır. Kema fi Kenzil Beyan, Muhtasar Tevfikur Rahman ala Metnil Kenz. Evet, bu eserde de böyledir diyor. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.